Ben sizi bin dokuz yüz doksan dokuza götüreyim.
Evet.
İlk defa Türkiye Cumhuriyeti bizden duyacak bunu.
on dokuz yaşındayım.
Bak şu an bu programda açıklıyorum, dünyaya açıklıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Amerika'nın bu küreselci yapısı, ilaç lobisi daha doğrusu ya da öyle diyelim canavarları bir program yürüttüler. Türkiye'yi de bu programa dahil ettiler. Bu program neydi biliyor musun? Her ülkeden bir hastalıklı, yani hastalıklı derken hani böyle çok ciddi kanserimsi benzeri bir hastalığı olan ama kana ihtiyacı olan bir figür öne çıkardılar. yüz otuz ülkeden kan topladı. Bunlardan biri de Türkiye'ydi arkadaşlar. otuz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz tarih veriyorum. Connecticut eyaleti Stamford kentinde West Ave Caddesi Life Codes Laboratuvarı. İsim veriyorum, daha ne yapayım? Türkiye'den, Türkiye'den yüz altmış bin şişe kan toplandı. Doktor Babuna adına. Doktor Babuna'yı Türkiye'de kullandılar. Başka yerde başka isimleri kullandılar. yüz otuz ülkeden kan örnekleri toplandı, Türkiye'de dahil. Türkiye'de daha sonra o zamanki işte biliyorsunuz Sağlık Bakanı Osman Durmuş rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Ben dedi durduruyorum bu yardımı, kanlarımı geri istiyorum.
Güldüler, aşağıladılar ama doğru çıktı.
Güldüler ama dur. Ne oldu peki? Ne oldu? Doğru çıktı ama yüz yirmi bin şişe önce Almanya'ya, oradan Amerika'ya gitti yüz altmış bin şişe.
Doğru çıktı.
Gelen iade zaten artık çok geç, iade de etseler ama kırk bin şişe geri geldi. yüz yirmi bin şişe kayıp. Bak şimdi.
Ve üç milyon dolar istediler. Onun şeyini ve belgelerini de burada bir vermiş.
Heh. Şimdi asıl olay şu: Osman Durmuş'u istifa ettirdi.
Evet.
O ilaç lobisi istifa etti ondan sonra. Bu bir. İki. Bütün dünyada bu proje yürüdü. Bütün proje buna benzer bir proje yürüdü. İnsanların genetik haritaları çıkarıldı arkadaşlar. İnsanların genetik haritaları çıkarıldı.
Şimdi ben kan...
Ve ondan sonra dur ama.
Evet tabii.
Ondan sonra işte bu salgınlar ortaya çıktı. Şimdi dedin ya ne oluyor diye. Ben size söyleyeyim ne olduğunu. Herkesin, bütün ülkelerin genetik yapıları çıkarılmış durumda. Hangi virüs o ülkeye en büyük zararı verir? Çin'e ne zarar verir, Türkiye'ye ne zarar verir? Amerika'ya kim zarar verir, tamam mı? Kendi ülkelerini de döküyorlar ortaya. Hepsini döktüler. Şu anda dediğiniz gibi bütün ülkelerdeki insanları temizleyecek virüslere sahipler. Tek tek de üretiyorlar. Yenilerini de üretecekler. İşte bu nedenle de bizim gibilerin konuşması onlara zarar verdiği için bunu da engelliyorlar bir taraftan. Bir taraftan da yeni salgınlar kapıda, herkes bunu bir yere bilsin.
Peki.
Yeni salgınlar dehşet biçimde gelecek.